Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu konuşmada milliyetçilik üzerinde duracağız. Fakat milliyetçilik konusuna geçmeden önce birkaç kaynak önerisi, eksik bıraktığım kaynak önerilerini söyleyeyim. Bir arkadaşımız yorumlar kısmında hocam Simone de Beauvoir'dan bahsetmeniz çok güzel, güzeldi ama eserini tanıtmamanız veya eserinden bahsetmemiş olmanız çok üzdü beni demiş. Kimseyi üzmeyelim, kimse üzülmesin. Aslında bahsetmiştim de Türkçe'ye bu ikinci cinsiyet olarak kazandırıldı, böyle bir birkaç ciltten oluşan kalın bir külliyat, kalın bir kitaptır sevgili arkadaşlar. Bunun yanı sıra e, ekolojizm konusuna bir ek yapayım. Ekolojizm bağlamında e, ekolojik düşüncenin e, özellikle konvansiyonel yerleşik etik anlayışlara meydan okumak ve modernlik eleştirisi bağlamında e, bir takım e, dinsel metinlerden ya da kaynaklardan da referans aldığından söz etmiştim. İşte bu Taoizm, Budizm, Hinduizm olabilir, Zen Budizm olabilir. Fakat aynı zamanda tek tanrılı dinler de olabilir. Hristiyan ve İslam Sufizmi mesela. İslam Sufizminden hareketle modernlik eleştirisi babında bir çevre düşüncesi ortaya koymak için Seyit Hüseyin Nasır'ın İnsan ve Kainat kitabından bahsetmiştim. O kitap şu. Başka baskılarına da ulaşabilirsiniz. E, feminizm konusunda sonradan bir de şunu fark ettim. E tabi yani konuyu bir, bir buçuk saatlik bir video oldu ama bütün e, detaylarıyla inceleme şansımız olamadı. Çünkü feminizmin aynı zamanda bir ideoloji olmasının yanı sıra bir toplumsal siyasal hareket boyutu da var sevgili arkadaşlar. Feminizm halen süregiden çağdaş mücadeleler ve bu mücadelelere yönelik tartışmalarla sürekli gelişen bir şey. O kısımlara çok değinemedim. Toplumsal ve siyasal hareket olarak feminizmden ziyade ideoloji olarak feminizmin kuramsal ilkelerine baktık çünkü. Fakat elimden geldiğince kaynaklar önermeye çalıştım. Bu konuda ek okuma yapabileceğiniz. Çünkü öbür türlü çok uzun bir ders yapmamız gerekir gerçekten. Her zaman da eksiklikler kalacaktır. Virginia Woolf'u önerebilirim sevgili arkadaşlar. Yani hocam ben bu konuda okuma yapmak istiyorum ama çok kuramsal metinlere de gitmek istemiyorum. Bana böyle daha anlatı tarzında bir metin önerebilir misiniz derseniz işte Virginia Woolf'un kendine ait bir odası. Bunun başka baskılarına da bakabilirsiniz. Başka yayın evlerinden de bulabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Çok kısacık şöyle bahsedeyim. Kendine ait bir oda, kadının yazar öznelliğini geliştirmesi için kadın öznelliğinin üretilebileceği bir alan, mekan düşüncesi bu. Kendine ait bir oda. Şimdi <clears throat> Virginia Woolf şöyle başlıyor. Bir cinsiyetten olanların güveni ve refahı ve öbür cinsiyetten olanların güvensizliği ve yoksulluğu. Şimdi burada bir çelişki, bir e, çelişkinin bir tarafında dezavantajlı, diğer tarafında avantajlı konum görülüyor, değil mi? Yani burada feminizmin hangi ilkesi ortaya çıkıyor? Yani artık toplumun temel çelişkileri kadın erkek eşitsizliğinden hareketle kuruluyor. Mesela dikkat edin, burada e, neredeyse Marx'ın işte kapitalist üretim biçimi ya da toplumda e, mülkiyete sahip olanlarla ücretli emekten başka satacak hiçbir şey olmayan proletarya arasındaki karşıtlığa benzer yeni bir karşıtlık. Ama kadın erkek arasındaki karşıtlık, eşitsizlik daha doğrusu ortaya çıkıyor. Girişte bundan bahsediyor. Tarih boyunca kadın nasıl ele alınmış meselesi. Bu altı bölümden oluşan bir kitap ama dediğim gibi böyle anlatı tarzında olduğu için çok akıcı, çok da keyifli bir kitap. Tabii konunun kendisi keyifli değil ama Virginia Woolf'un anlatımı en azından keyifli. İkinci, üçüncü bölümleri bence en önemli bölümleri. Mesela ikinci bölümde Londra'daki ünlü British Museum'a gidiyor. Orada e, tırnak içinde gerçeği aramaya yöneliyor ve kadınların e, üzerine yazan erkeklerle karşılaşıyor British Museum'da. Ve onlara şöyle bir ironik bir cümle söylüyor. Diyor ki, kendinizin belki de evrenin en çok tartışılan canlısı olduğunuzun farkında mısınız? <laughs> Yani aslında burada bir patriarka, ataerkillik düşüncesine yönelik bir belirleme de iması var. Yani çünkü e, bu erkek egemen patriarkal ataerkil düşünce sistemi içinde, ki bu, bu feminizmin bunu sistematik biçimde işlendiğini söylemiştik. Dolayısıyla sistemli bir düşünce bu. Böyle alelade bir şey değil. Tabii ki toplumda çok yaygın olabilir ama bu fikirleri erkek egemenliği doğrultusunda belirleyen, örgütleyen bir şey var. Yani erkeğin dünyanın merkezine yerleştirilmesi. Hani e, derin ekoloji ya da genel olarak ekolojik düşünce bağlamında şundan bahsetmiştik, hatırlarsınız. Ekolojik düşüncenin karşı çıkışı antroposentrik, hümanist, insan merkezci düşüncelere yönelik. Yani insanı kainatın merkezine koyan düşünceler. Kainatın merkezinde diğer bütün canlılara ve doğaya karşıt bir biçimde yerleştiren, ona bütün hakları, ayrıcalıkları tanıyan düşüncelerdi bunlar. Bunun bir benzerini feminist eleştiride görüyoruz. İşte erkek egemenlik, erkeği kainatın merkezine koyma düşüncesi. Birinci bölüm böyle gidiyor. British Museum'daki kadınlarla ilgili kitaplara bakıyor. Tabii ki bu kadınlarla ilgili kitapları genellikle yazan da erkekler. Yani e, burada bir temsil sorunu da beliriyor. O da çok önemli bir mesele. Sadece feminizm değil, diğer ideolojiler açısından da.
Yani bir topluluk kendi kendisini temsil etmiyorsa çarpıtılmış temsillerle karşılaşabilir. Yani mesela Edward Said Şarkiyatçılık kitabında bunu e, Şark'ın yani Doğu'nun Garp yani Batı tarafından temsil edilmesi düşüncesinde söyledi. Ve kitapta ep- atıf yaptığı epigraflardan birinde şu vardı. Doğu'nun kendi kendisini ya da Doğuluların demek daha doğru olur. Doğuluların kendi kendilerini temsil edemeyecekleri ancak Batı tarafından temsil edilebilecekleri. İşte bir İslam dünyası varsa, işte bir Doğu'nun öznelliği varsa o da Batı tarafından temsil edilir. Şimdi burada da benzer bir eşitsiz temsil koşullarıyla karşı karşıya geliyoruz. Ee, kadınlar ancak erkekler tarafından temsil edilebilirler gibi bir düşünce hasıl oluyor. Erkek yazarlar kadın üzerine söylem ürettikçe. Tabii ki dediğim gibi bu temsil genellikle çarpıtılmış, yani e, öznelliklerinin zedelendiği temsiller oluyor. Tıpkı Batı tarafından yapılan Doğu temsilleri gibi ki Şarkiyatçılık Edward Said'in kitabının alt başlığı budur. Erkek tarafından yapılan kadın temsilleri de böyle oluyor. Mesela Alexander Pope ki kanonik bir İngiliz yazardır. Onun bir cümlesine atıf yapıyor. Çok çarpıcı bir cümle. Diyor ki Pope, çoğu kadın kişilikten tümüyle yoksundur. Yani burada kişilikle kastedilen aslında kendi öznelliğini geliştirmek, öznellik, kendi kadın varlığını duyumsayabilip onu ifade edebilmek. İşte tam da dediğim bu temsiliyet konusundaki öznellik çarpıtılmasına ee, en iyi örneklerden biri. Tabii burada şu da var. Ee, hani kadınların kadın olarak temsil edilmemeleri sorunu e, veya temsiliyetlerinin çarpıtılması, zedelenmesi, yaralanması sorunu kadını sadece böyle aşağı bir statüye indirgeyerek olmuyor. Bazen de işte Edward Said'in romantik doğu imgelerinde söylediği gibi kadınlara böyle e, olağanüstü, olağanüstü nitelikler atfedilmesinde de e, karşılaşılabiliyor. O ayrı bir konu. E, en azından konuyu açıp bırakmış olayım. E, en azından sadece kitabın belli bölümlerini size aktarmış olayım. Üçüncü bölümde kadınların bir tarihi var mı yok mu sorusu var. Yani kadınların bir tarihinin olup olmaması meselesi kadın öznelliğinin kurumlaşabilmesi için çok önemli. Yoksa neden yok? Bu soruya cevap arıyor. İşte bu sorunun cevaplarından biri erkek egemen Bir literatür düzeni, bir kamusal hayat düzeni olması. Tabii ki mesela bir sosyalist olsaydı, Engels gibi bir Marksist olsaydı ne diyecekti? Özel mülkiyetin, devletin ve ailenin kökeninde olduğu gibi bu patriarkanın, ataerkilliğin, kadın ve erkek arasındaki eşitsizliğin toplumun sosyoekonomik yapılarında kökleştiğini söyleyecekti. Kendine ait bir odanın yazar için, kadın yazar için zaruri olduğunu söylüyor ve zaten erkeklerin de böyle yaptığını söylüyor. Erkekler kendine ait oda olmaksızın yapamazlar. Yani mesela diyor ki erkek yazarlar her ne kadar dünya ile savaşıyor gibi görünseler de, ki dünya ile savaşmanın anlamı ne burada? Dünya bizim kendi evimizden, yurdumuzdan, kendi öznelliğimizi geliştirdiğimiz mekandan çıktığımız, daha doğrusu kendi öznelliğimizi dünyayla da geliştiririz. O ayrı bir şey ama dünya yersiz, yurtsuz, evsiz olduğumuz genelin alanıdır, genelin sahasıdır. Erkekler oraya çıkar, o genelin sahasından bir söz söylerler. İşte bu e, kamusal yaşamda erkeklerin iş yaşamında olması, politikada olması, şiir, felsefe ve diğer alanlarda söz söylemeleri, logosa sahip olmaları ayrıcalığında görülür. Bunu nasıl yapabilirler? Her zaman kendilerini kurabilecekleri, inşa edebilecekleri veyahut varlıklarını böyle duyumsayıp e, ne diyeyim e, özgünlüklerini kurabilecekleri kendine ait bir odaya sahiptirler. Fakat kadınlar bundan yoksun. Kitaba adını veren metafor, oda metaforu buradan çıkıyor sevgili arkadaşlar. Yani bu odayı böyle fiziksel bir oda olarak düşünmeyin illaki. Onu kapsayabilir, tabii ki kapsamalı, fakat onu aşan bir metafor bu. Bu metafor neyi ifade ediyor? Kadın öznelliğinin geliştirilebilmesi için gerekli olan alanları, mekanları e, temsil ediyor. Evet, dördüncü, beşinci, altıncı bölümlerde de e, devam ediyor. E, mesela beşinci bölümde <clears throat> çok önemli bir başka metafor var. E, kadın erkeğe diyor, bir şiling metaforu diyelim buna. Kadın erkeğe başının arkasındaki kişinin kendisinin hiçbir zaman göremeyeceği bir şiling büyüklüğündeki noktayı gösterebilir. Yani burada iki şey var. Birincisi, erkeği kainatın ve toplumun merkezine yerleştiren erkek egemen düşüncedeki Yorumun hilafına, onun aksine, onun karşıtı olarak erkek eksikliklerle malul bir varlıktır. İşte buradaki bir şiling büyüklüğündeki e, şeyi göremez. Arkasında gözleri yok çünkü. Tabii ki bu met- bir metafor. Erkeğin kendi eksikliğini tamamlayabilecek başka varlığa ihtiyaç duyduğu. Ama tabii ki bu geleneksel olarak söylendiği kalıpla söylenmiyor. Yani mesela e, geleneksel veya dinsel düşünceler de böyle söyler. Ya da bunu Platon'un simpozyonuna, şölen, şölenine kadar takip edebiliriz. Erkek ve kadının bir elmanın iki yarısı olması meselesi. Aşkın da bir bütünlük, eksik olan kişinin kendisinde eksik olanı tamamlamak için bir yönelimi, bir arzusu olduğu fikri. Burada şu da var. <clears throat> Tam da bu nedenle, yani bu geleneksel dinsel düşüncelerden asıl farklı yanı şu, tam da bu nedenle bu bir şiling eksikliği nedeniyle, görüş noksanlığı nedeniyle farklılık aynılığa asimile edilmemelidir. Hani birinci kuşak feminizmde şöyle bir şeyden bahsetmiştik, hatırlayacaksınız. Birinci dalga feminizm bin yedi yüz doksan iki Mary Wollstonecraft'la başlıyor. Temel olarak bir siyasi eşitlik ve hukuki eşitlik talebi söz konusu. Burada tabii aynı zamanda daha liberal bir eşitlik nosyonu ve eşitliği özdeşlikle ilişkili gören bir anlayış var. Yani buradan çıkan ne oluyor? Erkekle kadının eşitleşmesi onların özdeş ya da aynı varlıklar haline gelmesini de, riskini de taşıyor en azından. Virginia Woolf'un böyle bir riske ışık tuttuğunu, gösterdiğini iddia edebiliriz buradan. Yani kadının bu farklılığı aynılığa asimile edilmemelidir. Bu da önemli bir bildirim olarak duruyor kitapta sevgili arkadaşlar. Evet, bu kitabı yeniden göstereyim. Feminizm için önerebilirim. Şimdi bir başka soru gelmiş. Çok güzel, böyle sorular sorun. Bizim konuları açmamızı sağlıyor her zaman söylediğim gibi. Bir arkadaşımız, hocam Türkiye'de feminizm hareketinden bahsettiniz fakat kaynak önerebilir misiniz? Nereden takip edebiliriz demiş. Yani bildiğiniz gibi hemen her ideolojide bunu yapmaya çalışıyorum. Çünkü bizim somut, yerli olmasa bile daha yerel, ulusal bir bağlamımız var. Ee, Batı'dan bize gelen bazı ideolojiler var. Bizim ürettiğimiz, ona koyduğumuz Özgün olmasa bile kendine özgü diyebileceğimiz bileşimler var. Her ideoloji mesela Manchester'da, Paris'te, Londra'da, New York'ta çıktığı gibi burada olmuyor. Yerel bağlam, ulusal bağlamda ona damgasını vuruyor. Ortaya bir başka biçim çıkıyor. Dolayısıyla e, Türkiye'deki siyasi düşüncede onun tarihini bilmekte bizim bu dersimizi tamamlayabilecek bir alan, disiplin, çalışma sahası. E, ben o konuşmaları da o dersleri de yürütüyordum. Fakat uzun bir süredir Türkiye'den biraz, en azından Türkiye bağlamı ile ilgili konulardan uzaklaşmayı tercih ettiğim için o dersi vermiyorum. Fakat yeri geldikçe dediğim gibi burada atıf yapıyorum. Şimdi feminizm konusunda kısa bir hatırlatmak gerekirse e, Türkiye'nin Fransız devrimi sayılabilecek, tabii ki özdeşlik ilişkisi değil, bir benzerlik açısından söylüyorum. İkinci meşrutiyet sonucunda, sonrasında ortaya çıkmış bir feminist hareket var. Dolayısıyla bunu söylediğimizde şunu kastetmiş oluyoruz. Türkiye'deki feminist hareket bin dokuz yüz otuzlardaki kadınlara oy hakkı tanınmasına, tanınmasıyla başlamıyor. Başlangıcında çok güçlü bir feminist hareket var sevgili arkadaşlar. Yani e, kimi batıcılar böyle bu yerel ulusal bağlamı biraz küçümserler. E, işte o yok, bu yok, işte bizde şiir yok, bizde feminizm yok, bizde o yok. Ben buna yokçuluk edebiyatı diyorum. Bu yokçuluk edebiyatı genellikle kendi varlığını ispat etmek için bir yokun tespitine dayanır. Bizde şiir yok çünkü bende var. Bizde felsefe yok çünkü bende var. Böyle bu iş yapılmaz. Yani bu toplumun, bu ulusal bağlamın bir gerçekliği var. O gerçekliğe ne böyle milliyetçi, şövenist, şovenist e, fanatikliklerle yönelmeliyiz, ne de onu böyle batıcı bir reddiye ile elimizin tersiyle itmeliyiz. Toplumsal gerçekliğimize e, ne diyelim Marx'ın terimleriyle ayık kafayla bakabilmemiz lazım. Çünkü biz bu gerçeklikle iş göreceğiz. Anlatabildim mi? Ee, şimdi Türkiye'deki feminist hareket bin dokuz yüz sekiz sonrasında oluşumunun belli bir evresine geliyor, gelişiyor. Kadın dernekleri kuruluyor, kadınlar üniversiteye kabul ediliyorlar, kadınlara ait okullar açılıyor, kadınlar okullara girebilip eğitim alabiliyorlar. Ve belki en önemlisi sevgili arkadaşlar, zorunluluklar e, aslında <laughs> bir takım özgürlüklerin de kaynağıdır. Yani bu çok temel Hegelci bir hakikattir. Birinci Dünya Savaşı'nın oluşturduğu bir takım zorunluluklar ki bu zorunlulukların en önemlisi üretimin sadece erkeklere bırakılamayacak dereceye gelmesidir. Kadınların iş hayatına yoğun bir biçimde katılmaları, kadınların fabrikada, üretim yerlerinde, ee, özellikle tabii e, ilk katılım bu konuda işte e, orduya ordu malzemeleri üreten e, fabrika tesislerinde üretime başlamalarıdır. Yani bu konuda mesela Tarihin Ruhu diye T R T iki'de çok güzel bir belgesel var. E, belli ki uzman danışmanları ve metin yazarları var. Eski videolara, e, tarihsel video ve belgelere yönelerek çok güzel böyle kısa kısa yirmi dakikalık, yarım saatlik e, belgeselvari filmler diyeyim. Çünkü tam belgesel değil, yani böyle eski didaktik belgesellerde olduğu gibi seyir zevkinden yoksun bir takım anlatılar değil. E, çok güzel ürünler ortaya koyuyorlar. Mesela onlardan birini bu açıdan izleyebilirsiniz. bin dokuz yüz on yedide İstanbul'da kadınların metrolara binerken, yani bu tramvaylara pardon, <laughs> çok modern metropolleştirdik olayı. Tramvay var o zaman. Tramvaylara yoğun bir katılımı gözleniyor. Mesela belgesel anlatısı öyle başlıyor. Neden diye soruyor. Çünkü işte savaşın zorunlulukları kadının üretimde katıl, üretime katılmasını zorunlu kılmıştı. Şimdi üretime katıldıktan sonra zaten dernekleri olan, zaten e, hani siyasal bir harekete yönelen bir toplumsal hareket olgunlaşma evresine doğru giriyor. Sonrasında mesela işte kadınların siyasal haklarını talep eden bir siyasal partinin kurulması girişimleri de söz konusu. Nezihe Muhittin adından bahsetmiştim. Mesela bunlar hep kadınlara oy hakkı verilmesinin öncesine gidiyor. Dolayısıyla Türkiye'deki feminizmin tarihi birçok düşüncede olduğu gibi, birçok ideolojide olduğu gibi Osmanlı feminizmin tarihi anlaşılmadan tam yerli yerine konulamaz sevgili arkadaşlar. Bu konuda ne okuyalım hocam derseniz, e, bu konuda sevgili arkadaşlar e, önemli feminist yazarlar karşımıza çıkıyor. Mesela bunlardan biri Türkiye'deki en önde gelen feminist siyaset bilimcilerinden biri olan Fatma Gül Berktay Hoca. Kendisi İstanbul Siyasal Bilgiler'deydi, siyaset bilimindeydi. Sanıyorum şu sıralar emekli oldu. Ee, onun Osmanlı'dan Cumhuriyete Feminizm diye kısa ama çok açıklayıcı bir makalesi var. Şu iletişim yayınlarından dokuz on ciltlik yayınlanmış serinin ilk cildi olan Tanzimat ve Meşrutiyet'in Birikimi cildinde. Modern Türkiye'de Siyasi Düşünce kitabında. Osmanlı'dan Türkiye'ye Feminizm. Burada tabii Osmanlı Müslümanlarında Feminizm diye bir başka yazı da bulabileceksiniz. Bunun yanı sıra ben yine İstanbul Siyasal'dan feminist siyaset bilimci Serpil Çakır Hoca'nın e, makalelerinde, çalışmalarında öneririm sevgili arkadaşlar. Türkiye'de feminizmin tarihi üzerine.
Şimdi sevgili arkadaşlar, yani feminizmle ekolojizmi konuşurken yine yaklaşık yarım saat oldu. Bu video böyle olsun. Bunu sorular tartışmalar olarak ekleyeceğim. Milliyetçiliğe bir başka videoda geçmiş olalım.